Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Tembihul Gafilin adlı kitapta zikredilen bir kıssada denilir ki Sufyan bin Uyeyne bir gün bir mecliste bir adamın etrafına birçok kişiyi toplayıp başka başka kimselerin gıybetini yaptığını görünce ona sorar, der ki: Hel gazavter Rum? Yani doğuda Rumlara karşı savaştın mı? Adam der ki: Kultu la, hayır savaşmadım. Devamında Sufyan bin Uyeyne o adama der ki: Hel gazavtel müşrikin? Peki batıda müşriklere karşı savaştın mı? Adam yine kultu la, yani hayır savaşmadım der. Sufyan bin Uyeyne der ki: Selime minker Rum ve selime minkel müşrikin ve lem yeslem minke ahukel muslim. Bu sefer Sufyan bin Uyeyne der ki: Desene doğudaki ve batıdaki kafirler elinden emin oldular. Ancak Müslüman kardeşin dilinden kurtulamadı. Sus da mümin kardeşlerin de dilinden emin olsunlar. Allahu Teala bizleri gıybet gibi kötü günahlardan korusun.